Papa Françesko geçirdiği ameliyatın ardından ilk kez kendisini göstererek hastane balkonundan pazar duasını yaptı. Papa'yı hastane avlusunda toplanan yaklaşık iki yüz kişi dinledi.
Roma'daki Gemelli Hastanesi'nde dört Temmuz Pazar günü kalın bağırsak ameliyatı geçiren Papa Françesko, bir hafta sonraki geleneksel duasını hastanenin onuncu katındaki balkonundan gerçekleştirdi. Papa yaptığı konuşmada bu duayı bugün yapabiliyor olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek kendisine gösterilen ilgi, yakınlık ve desteğe teşekkür etti. Bütün doktorlara ve sağlık çalışanlarına da teşekkür eden ruhani lider, hastaneye kaldırıldığım bu süreçte gerek İtalya'da gerek diğer ülkelerde iyi bir sağlık hizmetinin herkes için erişilebilir olmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha deneyimledim dedi. Papa'yı hastane avlusunda toplanan yaklaşık iki yüz kişi dinledi.